Evet. Şu sayfadan bahsediyorum. Aynısı sizde de olması lazım. Tamam. Onun üzerinden ilerleyebiliriz.
Nerede ki bu telefon ya?
Bunun aynısı. Evet. En son satır. Yazıyorum şimdi size.
Alo Seniha abla. Bahar orada mı? Heh, bir telefonu verebilir misin? Ablacığım, iyi misin? Seni rüyamda gördüm. Çok şükür. Ben mi? Ben iyiyim, merak etme. Kuzey? Kuzey de iyi. Çok iyi bakıyor bana. Ablam, aklım sende. Alper rahatsız etmiyor değil mi seni?
Tamamdır. Duruşmadan sonra ben sizi tekrardan arayacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hah, bitti mi işlerin?
Bitti ablacığım, bitti, sağ ol.
Kahve yaptım ben de sana.
Eline sağlık.
Çok ses yapmadım değil mi Kuzey?
Yo, bir şey duymadım ben. Bakanlık dosyasını nereye koydum ben ya? Allah kahretsin. Çalışma odasında kaldı.
Dur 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 ben getiririm.
Tamam abla, şey mavi dosya üzerinde bakanlık yazıyor.
Tamam.
Bunun aynısı.
Tamam.
Çok şükür. Seni rahatsız etmesin de. Benim rahatım yerimde, sen hiç merak etme. Çok iyiyim. Evim var. Odam var. Kuzey var. Beni hiç merak etme ablam. Ben de ablam. Çok şükür Bahar iyi.
Hiç bitmiyor.
Kuzey, yukarıda hırsız var.
Ne? Hırsız mı?
Vallahi bir ses duydum, yukarıda biri var.
Ne diyorsun ablacığım sen? Ne hırsızı ya?
Sen toplantıdasın diye biz kapıyı açık bıraktık ya.
Ee?
O zaman girdiler herhalde. Yukarıda.
Oğlum sen bir sakin ol. Ben bir bakarım.
Ya polisi çağıralım.
Dur bir dakika ya.
Ya belki silahı vardı, sana bir şey yapar Kuzey. Kuzey, Kuzey ablam ne olur dikkatli ol.
Sakin ol. Sakin ol. Geç şurada bekle, geç. Bekle.
Ablacığım odada kimse yok.
Vallahi bir ses duydum. Bir nefes sesiydi Kuzey.
Cam açık kalmış.
Ay, annem açık bıraktı herhalde. Of.
Aklınız kim bilir nerede bilmiyorum ki. Gereksiz gereksiz korkuyorsunuz, beni de strese soktunuz ya. Hadi gel.
Kuzey.
Gittiler mi ki? Allah'ım sen yardım et.
Deniz.
Ne işin var senin burada? Hı?
Deniz o sen miydin?
Sana sordum, niye girdin buraya? Hırsızlık yapmaya mı girdin?
Hayır, yemin ederim öyle bir niyetim yoktu.
Yalan söyleme. Ben sana defol git demedim mi? Ha? Ne işin var burada?
Kuzey bir sakin ol oğlum ya.
Sakin falan olamam abla. Tabii ya. Kasa burada diye girdin değil mi? Hı? Ne çaldın söyle.
Ay, yemin ederim ben bir şey çalmadım. Ben, ben şey yapmak için geldim.
Ne için geldin?
Telefon. Telefon etmek için kardeşim.
Yalan söyleme! Yalan söyleme, bitmedi yalanların. Ne dedim ben sana abla ha? Böylelerine güven olmaz demedim mi? Bir de bu tiplere güveniyorsunuz.
Kuzey bir anlatsın gözünü seveyim. Kız bir anlatsın ya.
Anlat hadi. Anlat. Al işte. Anlatacak bir şey yok. O zaman polise anlatırsın derdini. Yürü. Yürü gidiyoruz.
Kuzey.
Yürü, polise anlatacaksın derdini. Yürü.
Kuzey yapma.
Yürü.
Kuzey, Kuzey ne olur yapma, ben hırsız değilim Kuzey.